Bu parçada aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Dünyanın atmosferi her an süpernovalardan ve Güneş sistemi ötesindeki diğer astrofizik olgulardan yayılan yüksek enerjili kozmik ışınların bombardımanına maruz kalıyor. Yani dünya atmosferinde ne tür olaylar gerçekleşiyor dendiği zaman cevabı burada vardır. Kozmik ışınlar dünya atmosferine çarptıklarında bozunarak muonlara, yani elektrondan biraz daha ağır yüklü parçacıklara dönüşüyor. Yani muon nedir ve nasıl oluşur? Bunun cevabı da burada var. Muonların ömrü saniyenin küçük bir parçası kadar sürüyor ve bu kısacık ömürlerinde dünya atmosferinin her katmanında bulunuyor. Etrafımızdaki havada dolaşıyor ve hafif bir çiselemeyi andıran bir hızla yere yağıyor. Varlıkları ne kadarmış? Saniyenin küçük bir parçası kadar. Muonları nerede rastlamak mümkün? Dünya atmosferinin her katmanında bulunuyor. Bir muonun elektrona dönüşmesi için nasıl bir değişim geçirmesi gerekir? Bunun cevabı yoktur. Bu yüzden cevabımız E şıkkıdır. Bu parçadan aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz? Olması gereken ve olan arasında ne türden bir ilişki vardır? Olması gerekene karar veren ya da yönlendiren nedir? Olan bir şeyden olması gerekene bir geçiş mümkün müdür? Bu sorular felsefenin hem en eski sorularıdır hem de yeni tartışmalarda farklı şekillerde ifade edilir. Sözü edilen türden soruların aynı zamanda en yalın halleriyle siyaset felsefesinin soruları olduğu da görülmektedir. Bunlar insanların ortak ilkelerine nasıl vardıklarını içeren bir sorunun farklı uzantıları olarak da görülebilir. Bu değerli olanın nasıl tanımlandığı, ahlak felsefesi ve siyaset kavrayışı arasında nasıl bir bağ olduğu sorusunu da içermektedir. Özellikle maddi değer sorunu siyaset felsefesi bağlamında olması gereken tartışılması önemli bir konudur. Felsefe sorularının ifade edilişinde farklılıklar olabileceği, evet, farklı şekillerde ifade edilebilir demiş. Felsefi soruların siyaset felsefesine de uygun olduğu, aslında evet ne diyordu? Ahlak felsefesi, siyaset kavrayışı arasında nasıl bir bağ olduğu sorusu var.
İnsanların ortak ilkelerine ulaşmasında felsefe sorularının etkisine, insanların ortak değerlerine ulaşması konusunda bakın insanların ortak ilkelerine nasıl vardıklarını içeren bir sorudur. Siyaset felsefesine maddi değerler sorunun önemli olduğuna, evet bunu da şurada söylüyordu. Maddi değer sorunu siyaset felsefesi bağlamında olması gereken tartışılması önemli bir konudur demiş. Ama olmayan unsurları bulmanın felsefi sorunların görevi olduğuna ulaşamayız. Cevabımız B şıkkıdır. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerden hangisiyle başlar? Roman yazarlarının ilk görevi özenli yazmaktır. Yani hem insan gerçeğini belli bir dramatik yapı içinde derinlemesine anlatacak hem de bunu yaratıcı bir dille yapacak. İnsanın kendisiyle, toplumla ve doğayla yaşadığı çelişkileri anlaşılır bir dille işleyecek. Bunların dışındakiler yazara kalmıştır. Kimi yazarlar sakindir, bir yeraltı suyu gibi usul usul akar, kimileri ise coşkuludur, ortalığı birbirine katmadan duramaz. İyi yazmaları koşuluyla ikisinin de başımın üstünde yeri var. Çünkü ben yazarları dünya görüşlerine, seçtikleri konulara göre değerlendirmem. İyi yazıp yazmadıkları, yaratıcı olup olmadıkları benim için daha önemlidir. Şimdi roman yazarlarının ilk görevi özenli yazmaktır demiş. İnsanın kendisiyle, toplumla ve doğayla yaşadığı çelişkileri anlaşılır bir dille işlemeli. Bunların dışındakiler yazara kalmıştır demiş. Ama daha sonra yazarlar arasında bir karşılaştırma yapmış. Kimisi usul usul yazar, kimileri coşkuludur, ortalığı birbirine katar. İkisinin de benim başımın üstünde yeri var. İyi yazıp yazmadıkları, yaratıcı olup olmadıkları benim için daha önemlidir. Kimin sakin olduğu, kimin coşkulu olduğu benim için önemli değildir diyerek yeni bir paragraf oluşturabiliriz. Bu yüzden cevabımız C şıkkıdır. Bu parçaya göre aşağıdakilerin hangisi televizyonun çocuk üzerindeki olumsuz etkilerinden biri değildir? Televizyona düşkün çocuklarda sosyal beceriler zayıflamaya ve içe dönük bir kişilik gelişmeye başlar. Bu çocuklar ailesiyle, arkadaşlarıyla ve diğer insanlarla sosyal ilişki kurmada isteksiz davranırlar. Televizyon izleyen bir çocuk kendisi bir şey üretmemekte, sadece başkaları tarafından üretilen şeyleri izlemektedir. Hazırı kullanmaya alışmış bu çocuklarda el becerileri ve motor hareketler gelişmez. Büyüklerin yardımı olmadan kendi başlarına bir iş beceremezler. Zihinsel ve duygusal gelişimleri de normal değildir.
Olaylar arasında sebep-sonuç ilişkisi kuramaz, bilgiyi yorumlayamazlar. Kitap okumak ve ders çalışmak gibi zihinsel çaba gerektiren işlerden hoşlanmazlar. Televizyon karşısında daima alıcı durumunda oldukları için konuşmaya ihtiyaç duymazlar. Dolayısıyla dil becerileri gelişmez. Dil becerileri zayıf olduğu için başkalarıyla diyalog kuramaz, duygularını ve düşüncelerini doğru ifade edemezler. İletişim kurma becerisinin zayıflaması, başkalarıyla diyalog kuramazlar diyor. İletişim kuramazlar. Duygusal gelişimin tamamlanmaması, evet, duygusal gelişim tamamlanamazdı. Hemen onu da göstereyim sizlere. Zihinsel ve duygusal gelişimleri normal değildir. Zihinsel faaliyetleri gerçekleştirmede zorlanması, zihinsel faaliyetler için de geçerli. Sebep-sonuç ilişkisi kuramaz, bilgiyi yorumlayamaz. Bireysel hareket etme becerisinin yeterince gelişmemesi, evet, tek başlarına bir iş yapamazlar değil mi? El becerileri, motor becerileri yoktur. Televizyon karşısında daima alıcı durumunda oldukları için konuşmaya ihtiyaç duymazlar. Tek başlarına kendisi bir şey üretemez. Ama zeka geriliğinin yaşanması ile ilgili bir ibareye rastlayamıyoruz. Bu yüzden cevabımız D şıkkıdır. Bu iki paragraf için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Birinci metni okuyalım. Kurşun insan sağlığı üzerinde çok zararlı etkiye sahip 4 metalden biridir. İnsan vücuduna gıda, hava veya su yoluyla girerek istenmeyen durumlara neden olabilecek bir yapıya sahiptir. Hemoglobinin yapısında ve sinir sisteminde bozulmaya, kan basıncında yükselmeye neden olabilir. Çocuklarda öğrenme yeteneklerinin azalması görülebilir. İkinci paragraf okuyalım. Çevredeki kurşun miktarı, benzin kullanımı ve katı atık yakma gibi diğer insan faaliyetleri ile artış göstermektedir. Kurşun suyun taşıma ve dağıtım sisteminde boru hatların aşınması ile suya ve toprağa karışabilir. Ayrıca kurşun bitkilerin klorofil sentezini sınırlayarak bitki gelişimini olumsuz yönde etkileyebilir. Kurşun zehirlenmesine sebep olan toksitler kirleticidir ve çevreye büyük zarar verebilir. İkisinde de kurşunun zararlarından bahsetmiş. Birinci paragrafta insan sağlığı ile ilgili, ikinci metinde ise doğaya verdiği zararı söylemiş. Aynı maddenin farklı unsurlar üzerindeki olumsuz etkileri anlatılmaktadır. Birincide insan sağlığı, ikide ise doğaya karşı verdiği zarardır. Bu yüzden cevabımız A şıkkıdır.
Bu parçaya göre Hayder'in dille ilgili söylemek istediği aşağıdakilerden hangisidir? Hayder'e göre dil öncelikle ses ve sesi sembolize eden işaret sistemi değildir. Ses ve işaret ancak insan var olduğu için bir dil olabilir. İki insan konuşuyor, birbirlerini anlıyor ve uzunca bir süre sessiz kalıyor. İşte dil bu sessizliktir. Bu sessizlik tüm kelimelerden daha berrak şekilde konuşabilir. Dilin seslerin oluşturduğu sembollerden ibaret olduğu, ses tonunun dilin anlam kazanmasında önemli bir etken olduğu, insanlar arasındaki iletişimin yalnızca sese bağlı olmadığı, sadece sese bağlı değildir. Ses ve işaret ancak insan var olduğu için bir dil olabilir. Ses ve işaret. İki insan konuşuyor, birbirlerini dinliyor ve uzunca bir süre sessiz kalıyor. Bu sessizlik bile insanlar arasındaki bir iletişimdir demek istiyor. Bu yüzden cevabımız C şıkkıdır. Bu parçada deniz atı ile ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Deniz atı ilginç görüntüsü ve biyolojisi ile denizin belki de en dikkat çeken üyesinden birisidir. Vücudunun üst kısmı at, alt kısmı ise balık şeklindedir. Deniz atının en dikkat çeken özelliklerinden biri tek eşli olmasıdır. Hatta eşini kaybeden deniz atının yas tuttuğu bile gözlemlenmiştir. Deniz atının romantik yaşamının yanı sıra üreme süreçleri de ilgi çekicidir. Çünkü yavruyu dişi değil erkek taşır ve doğurur. Değişen iklim ve doğa koşulları bilinçsiz avcılık nedeniyle deniz atı türü ne yazık ki artık tehlike altındadır. Dış görünüşünün farklı özelliklerine görüntüsüyle dikkat çekiyormuş. İklim koşullarının değişmesiyle tehlikeye girdiği, değişen iklim ve doğa koşulları bilinçsiz avcılık nedeniyle artık tehlike altındadır. Eşini kaybettiği zaman ortaya çıkan duygusal durum, eşini kaybettiği zaman yas tutabilirmiş. Erkek deniz atının doğum yaptığına, evet, erkek yavruyu taşır ve doğururmuş. Çoğunlukla sığ ve soğuk sularda yaşadığına değinilmemiştir. Cevabımız D şıkkıdır.
Aşağıdakilerin hangisi bu parçada söylenenlerle çelişir? Saha Türkleri bulundukları coğrafyanın zor şartlarından olsa gerek hareketten uzak, sakin bir yaşamı tercih etmişlerdir. Bu durum onları sıradanlaştırmamış, aksine yaşadıkları coğrafyaya uygun bir yaşam oluşturmalarını sağlamıştır. Aksine maddi kültür olarak yüzlerce yıl dünyaya ışık tutmasını sağlamıştır. Gelişmenin insan gücünün altyapısını kültür oluşturur. Kültür, coğrafi gücün dışında kalan bütün güçlere şekil veren ortamı hazırlar ve diğer unsurların itici gücü olur. Coğrafi güç ise insan gücüyle anlam kazanır ve ulusal gücün oluşmasında önemli bir etkiye sahiptir. Evet, buna ulaşabiliriz. Çünkü ortamın hazırladığını söylemiş, coğrafi güç ise insan gücüyle anlam kazanmış. Bir bölgede yaşam için önemli kaynakların bulunması o bölgede kültürün gelişmesini sağlamamakta, aksine zor coğrafi şartlar ve kaynak eksikliği ise gelişmeyi engellemektedir. Ama Saha Türklerinin yaşam koşulları coğrafi olarak zor olsa da kültür olarak yüzlerce yıl dünyaya ışık tutmuşlardır. O zaman bu onların gelişmesini etkilemez diyor ama burada etkilediğini söylemiş. Bu yüzden cevabımız B şıkkıdır.